Herkese merhabalar. Lezzetli Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın kullanmadan çok daha kolay ve kısa sürede hazırlayabileceğimiz Malaga pasta tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle kremayı hazırlayalım. 1 litre sütü tenceremize alalım. Ardından yarım su bardağı unu, yarım su bardağı nişastayı, 1 su bardağı şekeri ve 1 adet yumurta sarısını ekleyip öncelikle ocağa almadan önce karıştıralım. 1 paket vanilyayı da ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Ocağa almadan önce güzelce karıştıralım ki topaklanma olmasın. Ocağa alıp devamlı karıştırarak kıvam almasını sağlıyorum. Kıvam aldıktan sonra ocaktan alalım ve ilk sıcağının çıkmasını sağlayalım. İlk sıcağı çıktıktan sonra 1,5 yemek kaşığı labne peyniri ekleyip pürüzsüz kıvamı gelinceye kadar karıştıralım. Şimdi birleştirme aşamasına geçebiliriz. 2 paket petibör bisküvi kullanıyorum. En alt tabana bisküvileri diziyorum ve üstüne hazırlanan kremadan döküp eşit şekilde yayıyorum. Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz, abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. İkinci katı kremadan sonra bisküvileri süte batırıp kremanın üzerine diziyorum. Birinci katı süte batırmadım çünkü çıkarırken güzelce kalıplı bir şekilde çıksın diye. Şimdi tekrar krema döküp düzeltiyorum ve bisküvi krema bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. En üst katmana gelince kremayı döküp düzelttikten sonra muzları alıp ikiye bölüyorum. Karşılıklı gelecek şekilde kremanın üzerine yerleştiriyorum. Muzları yerleştirdikten sonra bir paket kremayı ısıtıp içine 2 paket tablet çikolata ekleyip eritelim. Ve muzların üzerine tek tek ganajı dökerek muzların yüzeyinin güzelce kaplanmasını sağlayalım. Üzeri tamamen ganaj ile kaplanan pastamızın kenarlarını ceviz veya fındık ile süsleyelim. Hazırlanan pastamızı en az 1 saat buzdolabında dinlendirelim. Malaga pastanızı dilediğiniz gibi süsledikten sonra servise hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kolay ve lezzet dolu bir pasta. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.